Hiç kimseyi öldüremiyor ya. Evet, hep beraber kaldık. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Oynuyoruz. Arkadaşlarım olmuş bakalım başımıza ne gelecek. Nasılsınız? O zaman bir geçelim. Arkadaşlar orada kalmıştım. İyi mi? Son anda kurtuldum ya. Beş savaşçı kaldık. Hmm. Önümü yoklaya yoklaya gidiyorum. Hiç kimse tarafından öldürülmek istemiyorum. Hadi. Hmm, evet. Hop. Ya da bir saniye. Şöyle onlarla beraber takım kurup oynayalım. Evet. Arkadaşlar şu anda üç düşman takım kurup oynuyoruz. Hayır. <laughs> Şimdi evet, hep beraber takım olduk. Hep beraber takım olduk ya. Şuna bakar mısınız? Ama dört savaşçı kaldık. Ne yapacağız? Birimizin birimizi öldürmesi gerekiyor. O zaman kimden başlayalım bir saniye? Ben sizi öldüremem. <laughs> Ne yapacağız? Allah. <laughs> Artık kim ölürse ben öylesine ateş ediyorum. Vallahi kimin öldüğünü bilmiyorum. Ecrin'le kaldık. Vay. Yine birinci oldum. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi o zaman bir daha hazır verelim. Bu sefer Emiz'le mi oynasam yoksa başka bir savaşçıyla mı? Bence Gale ile oynayalım. Ne dersiniz? Evet, Gale ile oynayacağım. Ve hadi bakalım hazır veriyoruz. <laughs> Başlıyoruz. Savaşçı seçiyorlar. Evet, hadi bakalım. Aksesuar kullanmak olsun mu sizce? Olsun yani. Dondurucu bu. Aa. Hadi bakalım. Hazır, hazır, hazır. Ve evet, başlıyoruz. Bakalım şimdi kim yenecek? Çok merak ediyorum. Farklı farklı savaşçılar seçtik. Hop. Ben şunu patlatıyorum. Burada da bir şey var, kutu var. Bunu da alalım hemen. Hop. Şimdi bunu aldık. Şöyle bir atlayalım <laughs> şuraya. Ama bu çok az atlattı. Niye böyle oldu ki? Hmm, kimse yaklaşmasın. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Hayır ya, ben sana arkadaşça davrandım ama. Haksızlık bu. Ben arkadaşça davrandım. He tamam. İyi. Şey yapmaya geliyormuş. Arkadaş olmaya geliyormuş, tamam. Evet arkadaşlar, efsanevi Pro ile <laughs> şu anda takım olduk ve beraber çalışıyoruz. Evet. Ya çalışıyoruz derken öldürüyoruz. En son ikimiz kalırsak ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi hadi bakalım, Aras'ı öldürmeye <laughs> çalışıyorum. Hayır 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 hayır. Kimsenin birbirini öldürmesini istemiyorum. Hadi bakalım. Bir şey yapıp şunu... <laughs> Ya biraz şey mi davrandım. Ama arkadaşlar bu da oyun yani. Herkes birbirini öldürmek zorunda elinde sonunda. Şimdi hadi bakalım. Ay şu bize doğru geliyor ya. <laughs> Korkuyorum. Şimdi herkes arkadaş. <laughs> Aa. Sanırım Leyla'm diye bir arkadaşımız bize savaş açtı. <laughs> Evet, zaten onu öldürdüler. Evet, yanlışlıkla ateş edersem kusura bakmayın. Aslında bence artık savaşmalıyız, ne dersiniz? Arkadaşlar hiç kimse kimseyi öldüremiyor. Bakar mısınız? Böyle kaldık böyle. Vallahi. <laughs> Hiç kimse hiç kimseyi öldüremiyor ya. Evet, hep beraber kaldık. <laughs> Bakar mısınız? Hiç kimse birbirini öldürmüyor. Hadi bakalım. O zaman ben başlıyorum. Hadi. Kim birinci olacak? Kim birinci olacak? Kim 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 kim? <gasps> Yine ben birinci oldum. Yuppi. Ay çok korktum öleceğim diye. Gerçekten. Çok iyiydi yalnız. <laughs> Gerçekten çok iyiydi. Hiç kimseyi öldürmüyorsunuz ama beni onuncu yapıyorsunuz diyor. Hadi. Çok güzeldi yalnız ya. Çok sevdim ben. Çok güzel bir eldi. Şimdi o zaman kimi izliyor arkadaşımız? Abla videoda mısın diyor. Evet. Videodayım. Eee ne yapacağız? Atalım mı Leyla'mı? O zaman tamam, atalım. Hadi bakalım. Hazır verelim. Hazır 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 hazır. <laughs> Hazır verin. Hadi. Tamam hadi bakalım. Herkes hazır versin. Hazır. Heh, tamam. Şimdi başlıyoruz. Bakalım kim yenecek, kim birinci olacak. Hey.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Biz yine böyle iyi anlaşıyoruz. Evet, bunu sen al. Sen hak ettin. Hop. Alalım hemen bunu. Şimdi hadi bakalım. O zaman herkes birbirini öldürmek zorunda ama yoksa böyle yapamayız ki. Hey, bot biri öldürün. Hey, <laughs> herkes birbirini öldürdü ya. Ay çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu ya. Hey, öldürüyordu. Neyse arkadaşlar, zaten herkes birbirini öldürüyor. <laughs> Öldürseniz ne olacak, öldürmeseniz ne olacak? Elif evet. Hadi bakalım. Hey, İmdat arkadaşlar, ben en iyisi burada kalayım. Ben masumum. Ya, bot yok mu, onu öldürelim. Hadi ya. Hadi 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 hadi. Ya öldük bu sefer, Hülya bizi öldürdü. <laughs> Kaçıncı olduk? Beşinci olduk. Bakalım, izlemeye devam edelim. Evet, şimdi çıktık. Vay, bayağı <laughs> sohbeti kapattım. Çünkü oyun oynamıyorsunuz sohbet açık olunca.
Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.